Zorlasan bayağı bir şey olur.
Ben zorlamıyorum.
Aynen, sen bana bayılırsın Arda abi.
Karton ket.
Böyle yapıyor.
Güçsüz görünüyorum değil mi?
Aa, güçlüsün.
Karton ket. Gel karton ket oynuyoruz. Hadi. Aa, gelin bakalım Enes.
Arda ben daha kalkayım.
Oynayacaksan kal.
Yok vallahi oynamıyorum.
Arda abi oyala. Tamam mı? Hadi.
Dur hadi seni çıkartalım dur.
Arda abi yerde bir oynayayım.
Enes'im şunu oynayıp sonra yerden çıkalım, tamam mı?
Yerden yüksek. Yerden yüksek.
Tamam bekle.
Kanka.
Gel bakalım. Evet.
Numarasını versene.
O çocuğa hiç bulaşma. Vardır. Barkın.
Kanka kanka. Şuradan kimse
Hadi kör yerden sık oynuyoruz. Enes. Nasılsın Serdar abi, hoş geldiniz. Çok şükür sizi gördüm, iyi oldu. Ha, kör yerden sık oynuyoruz hadi.
Onu ben hediye edeceğim.
Kör karton ket. Karton ket.
Vallahi
Karton ket. Aa,
Çıkarma. Yukarı kaç yukarı.
bırak beni.
Hayır. Don.
Aa,
Ben dondu lan gir. Dondu kaç. Hayır. La oraya değil. Çabuk gel benimle. Lan ben buradan geleceğim. Lan birisi gelmesin. Lan. Aa!
İsterseniz normal yerden sık oynayalım.
Ay kim geliyor lan?
Karton ket. Ya bir dakika. Enes. Normal yerde sıkmalı mısın, kör yerden sıkma?
Kör yerden git.
Oradan ya.
Anlayacağım dur. Orada
Çıksana.
şey Enes. Enes.
Nerede?
Bak.
Arda abi ateş et.
Kör yerden sık oynayacağız, anladın mı?
Yok.
Doruk.
Doruk yaptı onu.
Doruk.
Ama içme suyu doldurup kırmızı var ya.
Doruk Enes.
Kırmızı. Enes yaptı.
Doruk Enes. Kör yerden sık oynuyoruz. Kör yerden sık. Tamam mı?
Alo.
Gel bakalım. Seni yeneceğim.
Aa!
Arda abi anneme görüneyim gelirim.
Ebe.
Ebe.
Evet.
Oynayacaksan kal.
Yok vallahi oynamayacağım.
O
Bir şey yapmaz ya, görsün ya, canı sağlığı yine gel.
Kanka ben şimdi
Oynayacağın zaman gel.
Bir dövüşüyorlar. Ama bir kere Öyküyle kapışırız bir kere.
Söz tamam.
Tamam mı? Söz verdim.
Tamam.
Kanka ben şu anda öldüm. Beni iyileştirmen lazım.
Karton ket.
Ateş et. Arda abi ateş et.
Aa.
Ay buna bak. Sen bu.
Yüksekte misin?
Yüksekte be.
Olamaz. Aa. Ebe.
Ebe. Ebe. Kanka buraya gel. Lan kanka. Simidini düşünmüş. Atıyor simidi. Hayır ben simidi.
Yüksekte misin?
Lan yerden. Kanka. Lan ben burada. Ben burada. Gel sen de.
Gel buraya. Seni yeneceğim, kaç bakalım.
Burada birisi ölmüş. Merhaba. Merhabalar.
Biri var mı burada?
Yok. Yok burada biri. Kimse yok.
Yüksekte misin?
Yüksekteyim. Evet. Ya ben çok güzel.
Efendim?
Lan Arda abi.
Yok, ben sadece meyve suyu ve süt içiyorum. Ne söyleyeyim Sevda abla? Geliyorum.
Ha, parka iki tane çay istediler. İki. Varsa bir tane meyve suyu. Geliyorum.
Abi acil durum şeyinden kaçıyor.
Karton ket. Gel bakalım.
La Arda abiye şey söylerim.
Biraz yere inin.
Yok burada yok. Kimse yok. Kimse yok burada.
Nasıl kimse yok ya?
Lan birisi yok.
Ebe. Gözünü kapat. Yüksekte ebeleyemiyor. <laughs> Bak bu oyunun heyecanı bu işte.
Orada orada.
Enes. O arabaya bu arabayı.
Ebele de sen Arda abi. Ebe.
Varsa bir de meyve suyu abi ya.
Ebeli de. Ebe. Kaç kaç. Buraya saklan. Lan buraya kim gelir? Kim gelir?
Ben ebeyim Enes. Biraz yere inin. Ah. Gel bakalım. Ebe.
Cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin.
Kim var burada?
Allah. Kimse yok. Seni bunu al lan.
Nasıl kimse yok ya?
Ya. Biri var burada.
Gel Rodi gel. Rodi.
Kanka.
Tamam tamam.
Orada.
Gel bakalım gel. Gel alış biraz bana gel.
Hadi koş.
Hadi koç biraz alış bana.
Ebeleyecek. Ebele lan.
Ebe. Gözünü kapat bekle.
Ebe. Ebele. Ya onu ebele.
Rodiş.
Kanka arabanın altına gir.
Kanka şuraya Ha kanka oraya değil lan.
Enes biraz yere inin.
Hayır. Kanka.
Yerden sık oynamıyoruz mu?
Oynamıyor.
Ne oynayacağız?
Kanka oraya değil lan. Oraya değil kanka. Geliyor. Geliyor.
Ha be. Bir dakika oyunu değiştiren diyecektim.
Evet.
Gel. Bekle bir dakika, bir beni bekler misin? Siz ne oynamak istiyorsunuz gelin.
Hiçbir şey oynamayın. Lan şuraya gir dedim ben sana ya. Şuraya. Lan altıma gir.
Sen de mi oynamayacaksın Enes?
Yaptım.
Enes. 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 Enes sen de mi oynamayacaksın?
Evet.
Tamam.
Hayır. Benim kardeşim yok.
Oyun değiştireceğiz gel.
Ya, hadi gel be kanka.
Oyun değiştireceğiz. Ne istiyorsunuz söyleyin. Onlar oynamıyormuş.
Arda abi bu peri çok sevdi galiba.
Ne istiyorsunuz söyleyin.
Peri ona dondurma büyüsü yapsana.
Ne istiyorsunuz?